Evet, bugün gerçekten enteresan bir mekana geldim. Uzun zamandır Sihanoukville'e uğramıyordum ve e, buradaki büyük alışveriş merkezi içerisinde öğrendim ki e, dev bir açık büfe varmış. Fiyatı kişi başı on dört küsür dolar, on beş diyelim. Ee, inanılmaz çeşit var içeride. Khmer bir iki üç barbekü. Ee, şimdi bakalım orayı deneyeceğiz. Hem çorba seçeneğiniz var hem ızgara seçeneğiniz var ama ben böyle yerlerde nedense ızgarayı daha çok tercih ediyorum. Etin haşlanmasından yana değilim açıkçası. Etin ateş görmesini seviyorum. Bakalım bir görelim ne var ne yok. Evet, burada şefler minik minik şişler hazırlıyorlar. Kurbağa bacağı, o sosisler, sosların içine yatırılmış etler, sıcak istiridye. Tabii bunlar yörel teknikler ve ben çok seviyorum gerçekten. Evet. Jumbo istiridye. Bu aslında daha çok Avrupalı, Avrupa'da olan bir tür. Bunu özel getirtiyorlar ve burada sınırsız. Şimdi birazdan tabii sosunu, otunu, kavrulmuş soğanını ve e, lime'ını alacağım yanına. Bu da e, bir çeşit kabuklu. Bunun adı taze kan midyesi. Rengi böyle turuncu kırmızı olduğu için bu da çok lezzetli. Bunlar hep çiğ yenen ürünler ve bu soslarla yenen ürünler. Gerçekten çok kaliteli bir oyster. İstiridye, kusura bakmayın bazen dil konusunda sıkıntı oluyor. Evet, yöresel acı sosu, misket limonu ve kavrulmuş soğanıyla birlikte. Önce şu ottan üstüne biraz koyuyorsunuz. Sonra kavrulmuş soğan, sonra sos, sonra lime'ı sıkıp üzerine hüpletiyorsunuz. Muhteşem bir eşlikçi. Evet, karides. Buranın kereviti. Lezzetli. Buradaki yengeçlerin eksik olmasının sebebi birazdan göstereceğim. Ben buradaki dişilerden yumurtalı olanını seçmek gerekiyor. Bunlar dişi, maviler erkek. Muhteşem.
En güzel iki yengeci seçtim. Birazdan ızgara olacaklar. Evet, ahtapot, kalamar, karides, sübye ve somon yüzgeci. Bu da çok lezzetli ya. Bu kısım çorbacılar için. Mantarlar, sebzeler, noodle'lar, yumurta, kıvırcık noodle, diğer sebzeler, mısır. Yani hepsi çorba malzemesi. O yüzden çok bizim tarafımızda ama ben bir salata yapacağım kendime birazdan. Etin yanına salatasız olmuyor. Geldik benim bölüme, işkembe. Ördek kanı çok tutuluyor Asya'da. Hazırlaması da çok kolay bir ürün değil ama ben çok tercih etmiyorum. Bu tür e, hamur diyelim, et hamurundan yapılan ürünler de çok tercih etmiyorum. İçerisinde genelde nişasta çok fazla oluyor. Ama işte çorbalarda çok kullanılıyor. Asıl benim bölümüm burası. Bacon var. Ondan sonra e, tavuk kanat var. E, bağırsak. Domuz biftek, domuz kalbi, tavuk kalbi, taze bif, kırmızı et, ördek göğsü, tavuk göğsü, kaburganın dilimlenmiş hali. Gerçekten buna kovboy eti diyorlar. Çok seviyorum. Tavuk fileto, inci mantarının etrafına sarılmış yağlı dana eti. Biftek. Bu da tenderloin'den. Evet. İnce kesilmiş biftekler. Valla ızgarada çok güzel oluyor ama çorbada da çok tercih ediyorlar bunu. Artık zevkinize göre kalın ince. Bu çabuk pişer. Evet, sos standına geldik. İnanılmaz bir sos standı var. İstediğiniz gibi karıştırın, kendi sosunuzu yapın. Yemeğin üstüne meyve. Mutlaka. Kaçırmıyorlar. Ananas, portakal, ejder meyvesi ve karpuz. Genelde açık büfenin en çok tercih edileni. Puding var. Ben tatlı yemiyorum. Ama kimchi yerim. Evet, yabancılar ekmek tercih ediyorlar. Atıştırmalık patlamış mısır var. Soslu. Patates kızartması. Ee, o soğan halkasıyla patates halkası ve tempura karides. Daha güzeli burada size ördekler, sarmalar. Kuyuda pişmiş ördek. Her şey var. Geldim. Bu ördekler kapalı bir sistem içerisinde aynı kuyu kebabı gibi pişiyor. Fakat asıl buradaki önemli nokta Pankek içerisinde yapılan sarma ördek. Gerçekten benim Asya'daki favorilerimden. Şimdi bu sebzeleri genelde taze soğan, salatalık, havuç, hoisin sos ve ince fileto dilimlenmiş kemiksiz ördek etini rulo yapıyorlar. Şimdi şef yapacak.
来一份，来一份这个，你你要的点了没有？来一份呢？啊啊
Hoisin sosa batırdı.
啊！
Sebzelerini ekliyor.
我们也要几个。
Tabii bunu pankekle de yapabiliyorlar. Ee, ben daha çok onunla tercih ediyorum. İşte son bitiriş hali. Şimdi geldik ara sıcaklara. Bakıyoruz. O köri var burada. Ballı tavuk. Güzel. Bakalım. Buharda tavuk. Ya yenir mi bu arkadaş? Gene tavuk sebzeli. O kurbağa. Limon otlu. Burada da yengeç var. Güzel yengeç ama bu. Dil sote. Bak bundan alırım. Tabii Asyalılar için vazgeçilmez noodle ya da pilav seçeneği var. Ara sıcaklar. Deniz ürünlü tom yum. Bu enfes bir yemek gerçekten. Çin usulü ördek çorbası var. Gerçekten güzel. Buna da bir bakmak lazım. Evet. Normal gazlı içecekler ve diğer içecekler. İşte meyve suyu benzerleri, kahve vesaire ücretsiz. Her zamanki gibi kola ve ürünleri, asidikler ücretsiz. Ama gerçekten iyi bir bar var. Tiger Crystal koydu abi. Envai çeşit. Gerçekten nefis seçenekler. Ekstra ama içkiler biz herhalde Tiger alacağız. Evet, her şey ızgaraya gidiyor. Burada da dumanı çeken bir aparatımız var. İsterseniz aynı anda çorba da kaynatıyorsunuz. Biz küçük bir tencere öyle arada işte suyundan gitsin diye içine karidesleri attık. Evet. Etler, yengeçler, her şey pişiyor şu anda. Beşinci tabağı aldım ve gidiyorum. Oyster komasına girmeye hazırım.
Efendim önceki dört tabağın akıbeti buradadır. Sanırım yakında çöp tenekesinde yer kalmayacak.